Oh canım kızım. Ay canım kızım benim. Sen yaptın değil mi? Neyi? Kızımı sen ittin. Değil mi? Rosa ne alakası var? Orada çiçek satın almayayım diye, dikkatim başka yere dağılsın diye kızımı sen ittin. Rosa neden iteyim? O da benim kızım. O senin kızınsa neden ittin? Rosa delirdin mi? O senin kızın değil artık. Eve gidince oradan taşınacağım. Senin gibi kötü biriyle ve tehlikeli biriyle kalmaktansa ormanda yaşarım daha iyi. Tamam mı? Ama Rosa ne alakası var? Yarın boşanıyoruz. Rosa ne alaka? Daha hiçbir şey bilmiyorsun. Ben gayet şey biliyorum. Yarın boşanıyoruz. Konuşma benimle. Ne yapacağım ben ya? Aptal. Bilmiyorum sanki. Sabah olunca. Ay kızım uyandın mı anneciğim? Oy benim canım kızım. <laughs> Bugün babanla boşanacağız. Ay neden? Öyle aşkım. Tamam mı? Canım. Pardon, bakar mısınız? Buyurun. Biz taburcu olabilir miyiz? Tabii ki. Gel bakalım kızım. Anne. Ha kızım ha. Baba nerede? Baba yok kızım. Ver şunları Rosa. Bugün boşanacağız. Ay ne kadar kötü, ne yaptı acaba? Bugün boşanacağız. Neden ama ya? O konu yüzünden. Konuyu daha bilmiyorsun ki. Benim bittiğimi nereden biliyorsun? Çünkü öyle. Hadi gidiyoruz mahkemeye. Peki ya. Ben çok meraklıydım. Ya kanka inanabiliyor muyum ya? Ya canım benim. Ya canım benim. Emin ol. Emin ol. Sonuna kadar seni destekliyorum ve yanındayım. Teşekkürler.
Canım benim. Sarıldık. Neyse birazdan olacakmış. Öyle mi? Ben niye buradayım? Git. Yallah. Uf, İnanabiliyor musun ya? İtmedim hali beni suçluyor. Ama yani kadın öyle sanmış. Ayrıca belki ittin. Nereden bilebiliriz? Ama itmedim gerçekten. Gel şuraya bir soralım. İtmiş midir, itmemiş midir? Bence itmiştir kadınlar. Bence kadın itmiştir. Sonra sana suç atmıştır. Çünkü kadınlar böyledir. Kendi yapar ve erkeklere suç atar. Oo. Erkek anam nasıl ne oluyor? Ve erkekler ananı. Virüs mü giriyor? Ve kadınlar böyledir. Hey. Salça yiyecek mi? Yok kalsın. Sen yiyecek mi? Olur. Gel. Alsana. O salça. Bana salça fırlatmıyorsun, seni dövdüm ben. Ya, bunlar ne? Geçmiş. Neyse hadi geçelim. Hadi geçelim gel. Ne? Ne? Mert? Ay Mert? Nisa? Ne oluyor burada? Çok sinirlendim bak. Ayıp ayıp. Hey. Ben bir yılanım. <laughs> Neyse. Hadi başlıyoruz. Önce sen. Kız. Sen kara kız. Ya ama bir şey diyeceğim. Ben hiçbir şey yapmadım. Şimdi şöyle oldu. Biz parka gitmiştik kızımla. Kızım şu an nerede? Şu an hastanedeki bakıcıda. Tamam. İşte sonra gitmiştik. Sonra bir an çiçekçi gördüm işte. Orada bayağı yedik içtik. Sonra çiçekçi gördüm. Çiçek almaya gittim. İşte sonra Alex'te bir baktım çocuk yerde. Sonra işte çocuk ameliyata girdi falan filan. Orada kafası bayağı darbe almış. İşte sonra falan filan derken Alex'in olduğunu yaptığını düşündüm. Çünkü o bebeğin yanında sadece Alex vardı ve arkası dönüktü. Bir de ıslık çalıyordu. Yani bence Alex. Siz de düşünüyorsunuz. İlk olarak ben bir şey yapmadım. İtiraz ediyorum. Ben itiraz edebilirim ama sen söyle.
Rose hem haklıdır. Çünkü yani sonuçta arkası dönük ve ıslık çalıyormuştur. Islık çalıyormuş. Yani öyle. He, olabilir. Siz yani kanka savunsana. Sakın ben ya üzgünüm kanka. Neyse ben itmedim. Orada sadece arkam dönük ve ıslık çalıyordum. Rose'yi bekliyordum. Çiçek şey olduğu için. Yalan atıyor. Evet. Çözdüm ve kimin olduğunu buldum. Kim masum biliyor musunuz? Yay! Geri geri down, geri geri down, orada ne geri geri down. Geri geri down. Yay! Bir dakika ya! Işık aç. Işık aç. Heh, oldu. Neyse. Ye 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 ye. Ezik ha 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 ha. Ay kapatma ışıkları. Gerizek kafalı. Heh, tamam oldu. Evet tamam. Canım bacım, canım benim, canım benim. Beyefendi durun. Ne? Şurayı imzalayın derhal. Peki. Hanımefendi siz de orayı imzalayın. Tamam. Sizi boşaltıyorum. Ya uf, tövbe tövbe. Sizi boşandırıyorum. Yuhu, yuhu. Kızım sonuçta sonunda güvende. Çok meraklıydım. Evden gideceğim. Git. Hadi, hadi gidelim eve. Lucy'ye, ay Flower. Heh, burada olması lazım. Anne. Anne. Hay küçük bebeğim. Hadi eve gidiyoruz. Ha. Artık dışarıda yaşayacağız bebeğim. Dışarıda dedik çadırda. Rosa emin misin benim evde kalmayacağına? Gayet eminim. Nisa. Çünkü yani sizin evde zaten hani bir katlık ya, bir de siz, ben nerede yatacağım, siz nerede yatacaksınız. O yüzden çadırda kalacağım. Ayrıca çocuğun birazcık doğayı görmesini istiyorum. Yani şöyle arabaya gidip binelim. Çocuğumun birazcık kültürlü, yani hayvanları falan tanımasını istiyorum. Hani daha 2 yaşında ya. Mesela hayvanları tanıması kolay olabilir.
İşte o daha kolay olabilir. Küçük yaştan öğretelim ki hayvanları falan iyice öğrensin. Olur mu? Tamam. Ama bak bir ihtiyacın olunca hemen beni ara. Tamam Nisa, merak etme. Seni seviyorum. Yani. <laughs> Ya seni seviyorum ya. Gel bakalım. Şöyle ben şunu tutar, şunları şuraya koyalım. Sen şeyi tut. İçeri geçsen. Bunlar nereye gitti? Benimki kahveye gitmiştir. Şu an Rosa konuşuyor. Benimki kahvehaneye gitmiştir. Üf, bunların işi gücü de kahvehane. Gerçekten. Neyse hemen bak ama çanta getireyim. Getirdim. Sağ ol. Evet şimdi gel bakalım. Şey koy Flower oraya. Flower sen de ne anlaştın? Ağlamayacağız. Sen bu kurala uydun mu? Hayır. O yüzden ağlamıyoruz, tamam mı? Uf, ama çok sıkıcı ağlama bak. Üzgünüm Flower. Tabii ananı satayım. Yani sen okuldaki arkadaşlarım böyle gülerken sen ağlayacak mısın? Okul neydi? Hani ben sana anlatmıştım ya. Okulun anlattığı gibi iyi bir yer değil. Ya! Ama en azından iyi bir şeyler, yani sonuçta iyi bir şeyler öğreniyorsun. Bak annen o konuda haklı işte. Yani tatlarım, ben bayağı yokum. Ah tatlılarım, umarım bir şey yapmaz. Çocuklarıma ya, çocuğuma yaptığı gibi. Flower, pisleşme. Ya kızma benim tatlıma. Ama pisleş ya. Ama pisleşsin, o bir bebek. Boklu bir bebek. Hayır o normal tatlı minnoş. Hatta normal değil, daha tatlı. Bir bebek. Hayır Efecan'la aynı. Yani Efecan da çok tatlı. Bu da az tatlı. Niye? Efecan da tatlı ama bu da tatlı. Çünkü bunun saçları döküldü. Yani olur saçları elbet ya. Olmaz ya. <laughs> Saçları döküldü çirkin bebeğin. Bir şeyleri unuttum. Hani Antalya'ya gideceğiz ya, ondan zaten hazır var yani. Aa evet kız. Biz onları hiç düşünmemişiz. Ha ha. Evet şunu çıkartalım. Niye çantaları aldın? Öylesine bilmiyorum. Belki şey olur, ihtiyacımız olur. Ama şunlar alta ihtiyacımız olacak. Çünkü hani altta şapkalar falan var ya şeyin. Flower. Ha, ay flower. Şunları kesinlikle alacağım. Niye ki? Çünkü hani sonuçta çadırda yatacağım. Çadır sert olabilir. Özellikle bu bebeğim için. Yani o yüzden. Ha, okey. Şunu da koyalım.
Tamam, şunları da koyalım. Evet tatlım. Bezleri zaten şeyde oluyor ama dur şunu koyacağım çünkü. Hı, tamam, gel bakalım. Ah aynen. Bebek arabası burada bir tanesi zaten. Diğeri nerede bilmiyorum ama. Aa, şunlar çıkmıyor. Ah, gerçekten mi? Ya gerçekten mi? Evet şimdi. Ah, çıktı çok şükür. Gerçekten çok şükür. Seni kim bırakacak oraya? Sen bırakırsın diye düşündüm. Ha, tamam. Senin ehliyetin var. Senin ehliyetin var mı bu arada Nisa? Var ya. Emin misin? Evet. Lala. Lala. Neyse. Evet, şunları ben getirdik. Bu ne? Zor zor. Bu ne zor zor. Ben bunları al. Bunu al. Sonra oh my gosh, bunu da alacağım. Şunları zaten alacağız ama. Evet. Şöyle yastıkları alacağım. Çünkü ne olur ne olmaz. Kız çok iyi bir annesin biliyor musun? Ya teşekkür ederim. Ama bir dakika, ne oldu? Ben kıyafetlerin olduğu şey nerede? Ay abi bir şey mi oldu? Allah. Arkadaşlar part 3'te görüşürüz. Part 2'li olacaktı ama 3'e bağladım. Hihi.